Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız gönlü güzel takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber öyle güzel bir kurabiye hazırladım ki dışarıdan almaya son, ağızda dağılan muhteşem bir gıyır gıyır kurabiye. Bu kavala kurabiyesini nasıl hazırlamışım? Dilerseniz buyurun hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Kavala kurabiyemizi hazırlama işlemine geçiyorum. Öncelikle bu şekilde unumuzu kavuralım. Hafif rengi şöyle sararıncaya kadar teflon tavada başka hiçbir şey eklemeden kısık ateşte bu şekilde rengi hafif, bir de e, altını kapatın ocağın, asla tavada bekletmeyin. Ununuz yanar tavanın sıcağıyla. Hemen direkt başka bir tabağa aktarın. Ben bu şekilde fazla kavuruyorum unumu. Fazlaca kavurduğum unumu da serin bir yerde saklıyorum. Dilediğim zaman kurabiyemi hazırlıyorum. Şöyle kesinlikle ununuz soğuk olsun. Rengi hafif, bakın bu şekilde kahverengi oluncaya kadar, hafif rengi dönünceye kadar kavuralım. Şöyle kenara alalım. Kesinlikle unumuz soğuk olacak. Hemen burada iki yüz elli gram dilerseniz tereyağı, dilerseniz margarin, hangisi evinizde varsa. Şöyle bir su bardağı pudra şekerimizi de attım. Kavrulmuş unumuzdan şöyle bir buçuk su bardağı unumu ayırdım. Hemen pudra şekeri ile tereyağını buluşturdum. Şöyle elimde birazcık yoğuracağım. Bu kurabiyeyi yapın. Kilerinize kaldırın kavanozlarla, ağzı hava almayacak bir şekilde. Dilediğiniz zaman tüketin. Kesinlikle harika. Tereyağı veya margarin oda ısısında olacak. Şöyle hemen karıştırdım. Hemen içerisine bir tane yumurtamızı. Şöyle yarım çay bardağı yüz yirmi beş milimlik çay bardağıyla yarım çay bardağı sıvı yağımı.
Bu şekilde hem yoğurun hem malzemelerinizi ekleyin. Bir buçuk su bardağı. Su bardağı ölçüm standart. iki yüz milimlik. Tüm ölçülerimde aynı çay bardağını, aynı su bardağını kullanıyorum. Aynı ölçüleri. Hemen bir buçuk su bardağı kavrulmuş soğuk unumu ekledim. Şöyle bir paket kabartma tozumuzu da ekledim. Bir kere bu kurabiyeyi yapın. İnanın harika bir tarif, harika bir lezzet. Şimdi burada iki buçuk su bardağı unum var. Unumuzun ölçüsü farklılık gösterebilir. Azar azar ilave edeceğiz. Bir de kurabiye hamurunu yoğururken e, pratik bir şekilde yoğurmanız gerekiyor. Ya da yoğurun. Baktınız birazcık yumuşak, un eklemeyin. E, yoğurun bir on dakika serin bir yere kaldırın. Bir balkona bırakın ya da mutfağınız serinse on dakika dinlendirin. Eğer dinlendirmezseniz hamurunuz yumuşak diye un ekliyoruz. Un eklediğimiz zaman hamur dinlendiği zaman sertleşiyor. Yaptığımız zaman kurabiyelerimiz ağızda dağılmıyor. Kurabiye yaparken buna çok dikkat edin. Elimizin sıcağından tereyağımız eriyor. Eridiği için de tereyağımız bu şekilde. Biz de kıvamını verebilmek için sürekli un ekliyoruz. Bu hatayı yapıyoruz değerli bacılarım. İyice yoğuralım. Dediğim gibi ben bunu yoğuracağım. Bir beş dakika dinlendireceğim ki kıvamı kıvamına bakabilmek için. Eğer yumuşak olursa kurabiye hamurumuz, kurabiyelerimiz yayılır. Sert olursa da bu defada kurabiyelerimiz ağızda dağılmaz. İnanın pastaneden daha lezzetli. yüzde yüz sizlere tavsiye edeceğim bir tarif. Kurabiye hamurumu yoğurdum. Bir beş dakika şöyle balkona bıraktım. beş dakika dinlendirdim. Şöyle kıvamı bakın.
Bu şekilde kendini toparladı hamurumuz. Bu şekilde üzeri pürüzsüz olacak. Şöyle açtığınız zaman pütür pütür olduğunu görebiliyorsanız bakın kesinlikle bu hamur olmuş demektir. Ne sert ne de yumuşak olacak. Şöyle şu şekilde yaptığınız zaman pürüzsüz, açtığınız zaman pütür pütür. Hemen hamurumuzu şöyle bir kase cevizimi ekledim. Eğer evinizde varsa badem daha güzel oluyor. Benim evimde ceviz vardı. Ben ceviz kullandım. Badem yaparsanız daha harika olur. Hemen şöyle bir dakika bu şekilde cevizle beraber yoğuruyorum. Şekil verme işlemine hemen geçeceğim. Şöyle leğenimden aldım. İkiye ayıracağım hamurumu. Şöyle eşit iki parçaya ayırdım. Ayırmış olduğum hamurumuzu bu şekilde elimizle şöyle uzatalım. Ne kalın olacak ne de ince olacak. Elimizle iyice düzeltelim. Kurabiyemizi kesme işlemine geçtim. Şöyle çok kolay çay bardağıyla bu şekilde bakın pütür pütür şöyle piştiğinde de inanın bu şekilde ağızda dağılacak. Kesinlikle sizlere garanti ediyorum. Şöyle görüyorsunuz. Tepsimize diziyoruz. Bu şekilde bardakla kestiğinizde şekil vermek çok kolay. Çünkü hamurumuz şöyle bakın parçalanan bir hamur. Gerçek kurabiye hamuru bu şekilde. Hemen şöyle una batırıyorum. Eğer ki bardağınız yapışma yaparsa una batırın.
Kesinlikle yapışma yapmayacaktır. Yağlı bir hamur olduğu için. Yapın bu kurabiyeyi. Dilediğiniz zaman çayın, kahvenin yanına asla serin bir yerde muhafaza ettiğiniz zaman kesinlikle lezzetinde, tadında asla değişme olmuyor. Hepsini bu şekilde keselim. Tepsimize de dizelim. Tekrardan kalan hamurlarımızı tekrardan toparlayacağım. Aynı şekilde kesimini yapacağım. Bakın bu şekilde dağılan bir hamur. Gerçek kurabiye hamuru bu şekilde olur. Hemen şimdi bunu toparlayacağım. Tekrardan aynı işlemi uygulayacağım. Kurabiyemiz tam bir tepsi oldu. Hemen son kurabiyemizi de bu şekilde hazırladım. Şöyle en son küçük parçamızı da tekrardan elimle toparladım. Bakın. İçerisi bu şekilde pütür pütürse sonuç kesinlikle muhteşem. Bir kere deneyin. Asla vazgeçemeyeceğiniz güzel bir tarif. Şöyle son kurabiyemize de bu şekilde elimle şeklini verdim. yüz seksen dereceye fansız ayarda, yüz seksen derecede alt üst ayarda kurabiyelerimizin hafifçe yüzü pembeleşinceye kadar pişirelim. Hemen fırına gönderiyorum. Gönlü güzellerim, hemen kurabiyemiz pişti. Şöyle altı kızarıncaya kadar kurabiyemizi pişirdim. Hemen pudra şekerini üzerine ekledim. iki yemek kaşığı kadar pudra şekerini ekledim üzerine. Şimdi dinlendirmeye bırakıyorum. Fırından çıkarır çıkarmaz pudra şekerini ekleyin üzerine. Şimdi on dakika dinlensin. Şöyle görüntüye bir bakar mısınız? Doku testinde görüşelim. Gönlü güzellerim, hemen fırın ısısını aldırdım. Kurabiyem yemeğe hazır. Şöyle doku testini beraber yapalım. Bakın. Güzelliği buradan belli.
Şöyle görüyorsunuz, asla hamurlaşma yok. Gıyır gıyır muhteşem bir tarif. yüzde yüz denenmesi gereken garantili bir tarif gördüğünüz gibi. Bakın. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Asla bayatlamayan, kavanoza kaldırın, ağzını kapatın, serin bir yere kaldırın, dilediğiniz zaman tüketin. Denenmesi gereken muhteşem bir tarif. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp desteğinizi benden esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, sevdiklerinizle kalın. Kanalımda kalın. Diğer sayfalarıma da sizleri bekliyorum. Hoşça kalın.